Dünya, on dokuzuncu yüzyılın ortalarında endüstriyel devrimle çalkalanırken, kentlerin kalabalığı ve yaşam standartlarının düşüşü insanları derin bir umutsuzluğa sürüklüyordu. İşçi sınıfı, uzun saatler çalışırken yeterli beslenme ve konaklama imkanlarından mahrum kalıyordu. Bu kaotik ortamda sıradan bir sebze olan patlıcan bir mucizeye dönüşecekti. bin sekiz yüz kırklarda bir grup yenilikçi patlıcanın besin değeri yüksek ve kolayca yetiştirilebilen bir sebze olduğunu fark etti. Onlar bu sebzeyi işçilerin diyetlerine eklemeye karar verdiler. Patlıcan hem ucuz hem de besleyici bir temel gıda maddesi haline geldi. Zamanla işçiler güçlenip daha verimli çalışmaya başladı. Bu basit sebze sosyal değişimin sembolü oldu. İnsanlar sağlıklı bir hayat için aslında ne kadar az bir şeye ihtiyaç duyduklarını öğrendi. Patlıcan, beslenmenin ötesinde umudu ve dayanışmayı simgelemeye başladı.